Ya geri döndün?
Ekran açamıyorum hala.
He? Paran mı bitti? Yoksa sen buralara video falan atmazsın.
Kime
Götür beni gittiğin yere.
Asiktir.
Sensiz ben nefes alamam buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam.
Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim.
Ah lan ah lan.
Ya bu olmadığını dair kesin olmadı da yani nasıl olmadığını dair bilemiyorum.
Aldım
Lan sesli alıyorsun! Aptal!
Ben de almam.
Ya bu adam 30 yaşında ya.
Kas güç buldum Kemal.
Oo, dürgüne sok.
Al. Ya dediği şey.
Pardon pardon pardon.
Sen ha a**ına koydum.
Hayır hayır, tamam Dur, Rival Says sövme.
Ya ben bunu şikayet edeceğim ya.
Mete bu el al comeback.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Para koyucunu alırım.
200 lira. Ya ya oturdum ya ama comeback. <laughs> Karşı takımı satası tuttu. Cep yokmuş ki ya.
Fade geldi mi Fade?
Ben niye giriyorum ki ya?
Ama şunu da söylemek istiyorum.
Fadime.
Ha.
Ayrı ekstra bir tebrik olarak. Bugün burada sen Merve Bella iki maç Valorant izlettin. Her şey geçti
Gerçekten çok modern ve seksi gözüküyor.
Evet, kesinlikle.
Bence inan
yani. O yüzden ekstra tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten bu da benim CV'me yazılır hocam.
Her Tabii herkesin yapabileceği bir şey değil sonuçta.
Kör vurdu.
Adam böyle gözü kapalı vuruyor bak böyle böyle vuruyor adam.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı?
Eray arkanı kolla kardeş.
Kurt geliyor! Kurt geliyor!
Don't!
Don't! Don't!
Sakin. Don't! Döner!
5 TL hadi bakayım.
Mito atladı, Mito atladı, tutun onu!
Ananı yiyeyim Duru.
Abi senin sevgilin varken neden Duru'ya yazıyorsun mu? Benim sevgilim yok ki oğlum.
Ah lan.
Sen Duru'ya mı yazıyorsun?
<laughs> Bir dakika dur. Anladım, tuzaklı soru. Duru'ya yazmıyorum ki desem sevgilim olduğunu söylemiş.
Erkeklerden hoşlanıyorum demen lazım.
Bro ben erkekçiyim ben.
Baran Gay yazıyor.
Baran'a kim abi yazdı lan?
G yazıyor. Baran G yazıyor kanka. Riot bile onaylamış.
Tyson giremiyor şu an.
Odadan banlandığımdan giremiyorum odaya.
Okey. Captain's odasına gelmeni rica edebilir miyim?
Captain
Gelelim.
Eğer yayındaysan da kendini mute'layabilir misin Captain's odasına gelince?
Abi hemen bir saniye.
Çok mersi.
You're welcome.
Lan orospu Kemal.
You're welcome.
Hadi takım, hadi oğlum. Hadi takım, biz başarırız, biz en iyiyiz.
Tabii efendim.
Abi vurursun.
Helal.
Avucumda.
Mesnevi'den ders aldım. Oldum.
What the fuck is going on man? O ne?
MO2 varsın.
Bak çocuğun yanında neler yapıyor.
Sen daha önce de ne dedi?
Ne dedin?
Bunu yapma demedim mi?
Al işte.
Özür dilerim.
Elleriyle bakıyorum haberin olsun. Yokmuş.
Ebo İslam'ın şartını say. Allah'a inanmak, peygamberlere inanmak, kitaplarına inanmak. Bende 3 var abi. Geri kalan ikiliyi de siz doldurun. O imanın şartları mı?
Zor.
İmanın şartı o. Kimin şartını sayıyoruz abi biz şu an? Yanlış okudun. Yanlış okudun. Nereye yanlış okudun?
Vay yanlış.
Yalvarırım ağzına al.
Vay yanlış okunur. Ali, Ali say. Ali say.
Neyi 10 9 neyi sayıyorum?
Hayır hayır say, şartlarını say kardeşim.
Neyi o izlemiyordum ben seni. Söyle neyi sayıyorum?
Ya kardeşim önce klibi izle. Önce klibi izle.
Tamam izliyorum.
Bende 3 var abi. Ebo İslam'ın şartını say. Allah'a inanmak,
Bak, Ebo'yu dinle önce. Önce Ebo'yu dinle, örnek al.
peygamberlere inanmak, kitaplarına inanmak. Bende 3 var abi. Geri kalan ikiliyi de siz doldurun. O imanın şartları mı?
Zor.
İmanın şartı o. Kimin şartını sayıyoruz abi biz şu an? Yanlış okudun.
Ali sendeyiz abi.
İslam'ı mı sayıyorum?
Evet.
Allah'a inanmak dediği gibi. Kitapla
<laughs> Ne ya Cyber, şurada bir ciddi bir şey yapıyoruz.
Allah'a inanmak, kitaplara inanmak, peygamberlere inanmak, melekler.
Oğlum şarkısından bilmiyorsunuz.
Kadere inanmak. Kaderin
Yanlış okudun.
Şu an imanı sayıyorsun.
Kadere inan. Yanlış okudun. Yanlış okudun.
İmanı İslam bu.
İzle şimdi.
İslam'ın şartı 5.
İzle, izle. Cyber oku.
O farklı.
Kardeşim kelime-i şehadet getirmek.
Heh.
Namaz kılmak, hacca gitmek, oruç tutmak, zekat vermek.
Güzel okudun chat'i.
Chat'i mi okudum? Kanka bunu da bilirim. İlkokul 5.
Sen bunu ilkokul 5'te var diye mi biliyorsun?
Ben sokakta sarı mikrofon, Sarı mikrofon beni yakalar diye korkmuştum.
Abi biz buradan bir şey yapmadan ben bir devam edebilir miyim şu videoya? Ne olur ne olmaz, hadi bakalım.
Yanlış okudun. Nereye yanlış okudun?
Yalvarırım ağzına al.
Dur, koyma koyma. Koyma.
Öpeyim seni kelin.
Orro. Keşke ağzıma biri verseydi de. <laughs> Böyle bir şey yaşamasaydık, anladın mı yani ya? Çok kötü denk geldi. Çok kötü. Ali sen Efes'in bu kontentini biliyor musun?
Ali.
Hangi?
Dinle.
Ne yapıyor?
Dinle dinle. Karaoke yapıyor kanka.
Efes.
Evet. Ya yanlışlıkla şey yaptım, dur hangisiydi o? Heh.
Ya bu çocuk gözlük takıp niye gözlük aşağı kafasına hep gözlükten bakmıyor?
YouTube çöktü. Evet lan Cyber, şu an sen deyince fark ettim ha.
Hep böyle yapıyor.
Evet oğlum, bu ekrana gözlükle bakmıyor ki amına koyayım.
5, 6, 7, 8.
Ama iyi yap.
Belki de hipermiyop
İki kere yap.
Yayına biraz geç mi gidiyor sesim ya benim?
Kırdı ya.
Aa, bot var işte.
Öyle değil, böyle atıyoruz dostum.
Ne desem bilemiyorum. Gerçekten. Öncelikle Twitch'e ve PUBG'ye teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Neden? Çünkü yıllardır Twitch'te var olmayan bir Rivals'ı Türkiye'de var. Twitch dedim, o da bu da bozuldu. O da çok şey oldu değil mi? Labali oldu. Şuradan giriş falan. Öncelikle iftarımı açmadım. Rivals olduğu için şöyle bir Allah herkesin kabul etsin. Buradan da yoğunluk şey yapalım. Çünkü maçtaydık. Maç esnasında da bu.
Kanka Şerif'te gidelim yatalım amına koyayım ya.
Ellerinize sağlık abi. Kaçıncılıktı bu el?
4.
4.
Kemal Çağrı'yı bir koymuşsun Çağrı'ya.
4 olduk
Ne oldu ya? Abi niye donuyor? Niye donuyor ya? Oğlum bozuldu lan YouTube.
Ne oldu da piyasaya geri döndün? He?
Maç esnasında da bu.
Kanka Şerif'te gidelim yatalım amına koyayım ya.
Ellerinize sağlık abi. Kaçıncılıktı bu el?
4.
4.
Kemal Çağrı'yı bir koymuşsun Çağrı'ya.
4 olduk şimdi de 2.
Çağrı'ya crossbow'la bir koymuşum.
Oynasın çocuklar Adamlar
Amına koyayım, ben de kime anlatıyorum? Kemal Çağrı'ya crossbow'la bir koymuşum var ya, üf headshot'ı böyle ağzını.
Hani tek sevdiğin bendin?
Asiktir lan! Asiktir lan!
Yüzüğü çıkar.
Yüzüğü çıkar! Yüzüğü çıkar!
Hayır abi. Ayberk at abi linkini. Ayberk at link at. Ayberk.
Bekle bekle. Dur koşarak içeriden geldim.
buldum, Ben buldum. Lan video kullanılamıyor diyor.
Bekle kullandıracağım videoyu.
ya Sen niye videoyu gizliyorsun? Gerizekalı, niye videoyu gizliyorsun? Ben her gün bundan bir tane alıyorum ya.
Harbi mi?
Evet, ben bunu her gün bir kere izliyorum ya.
Yaptığın en iyi iş amına koyayım.
Gizleme oğlum şu videoyu, gizleme.
Tek sevdiğim bendim.
Kalender.
Asiktir lan! Yüzüğü çıkar.
Dile bak, dile bak. Orospu çocuğu diline bak ya. Böyle bir dil olabilir mi amına koyayım ya?
Bendim.
Kalender.
Asiktir lan! Yüzüğü çıkar. Yüzüğü çıkar.
Tek sevdiğim bendim.
Kalender.
Asiktir lan!
Kanka
Yüzüğü çıkar.
Bunu en iyi yapan adam o TikTok'taki ilk adam, ikincisi Ayberk.
Doğru. Harbiden buna <laughs> katılıyorum.
Yüzüğü çıkar.
Aşırı oldu bir tek konu ya.
Tek sevdiğim bendim lan. Senin ananı s**eyim Şizo! Ya kanka ya! <laughs> Kurtumu soktu kanka ya kurtu.
Şimdi yok. Böyle
Allah belanı.
Fethi uzaklaş kanka. Düşürme beni.
Ya ben
Atla.
Birit birit birit.
Tüm ekiplerin dikkatine, tüm ekiplerin dikkatine. Haritada Mitrein denen adamı bulun, öldürün, kellesine 500 dolar. Ben atladım, görüşürüz uçak makarası. Uçak makarası da sarıyor.
Ne bileyim. Bir, mesela kuzuyu biz yemesek kurt yiyecek abi. Kurt yesin. Biz yiyek.
Gözüm yaşardı ya. Bu kill.
Aaaa, Bitsin. PUBG bitti, Fortnite'da da yedim bunu bebeğim.
Zannetmiyorum.
Çok iyi.
Allah biz yine laser almaya çalışalım beraber.
Çok iyisin, çok iyisin. Çok iyi. İki eksikler. Vıdıcın iki eksik.
Lütfen.
Ondan dolayı dedim.
Evet sayın seyirciler, çantada keklik bir rounda. Sen az önce öyle dedin ya, oradan aldım hemen. Hepimiz başladık. Drone'la bir deneme atıyor şu anda Sasi. Acaba arasında birden vurdu. Arkada Optiğin oyuncusu şöyle bir acaba takasını alabilir miyim derken karşısında direkt zor. Şey var, zamanında Çağrı Ergün Riot'a da sunucu olmak için başvuru yapmış, birkaç tane deneme atmış. Acaba canlı olarak burada Bu mu?
Biliyor mu ya bu yayında? Bu arada.
Bu mudur?
Sunum tecrüben var bildiğimiz kadarıyla. Riot'a vakti zamanında başvurmuşsun. Kemal söyledi kanka, bana bozulma ya.
Abi sunum tecrübem yok.
Benim sormak istediğim sadece şu sevgili Kaan. Vadiye inmiş bir baron var. Acaba barona, yani neden barona oynamıyor Galacticos bu noktada? Maçı daha fazla uzatmak adına.
Riot'a vakti zamanında
<laughs> Sevgili Kaan.
başvurmuşsun. Kemal söyledi kanka, bana bozulma ya.
Abi sunum tecrübem yok.
Benim sormak istediğim sadece şu sevgili Kaan. Vadiye inmiş bir baron var. Acaba barona, yani neden barona oynamıyor Galacticos bu noktada? Maçı daha fazla uzatmak adına.
Abla ekmek küflü.
Ne oldu lan? Ha, o
Drop drop.
Ha. Ne oldu?
Puh sana! Nankör köpek! Yürü bakayım şimdi çamaşırın başına, yürü bakayım, vallahi bir yumrukla senin belini delerim ha! Belini delerim, belini attırırım seni! Yürü! Yürü uyuz köpek seni, yürü Allah!
İşte kül kedisinin günleri hep böyle geçer. Güzel gözlerinden yaş
Slotlar mı yanlış hanımefendi?
Evet, sizin bir slot ilerlemeniz gerekiyor.
Tamam.
Gereken ayarlamaları yapıyorlar şu anda. Haber vermeye geldim.
Tamam. Biz geçiyoruz bire. Teşekkürler.
Süper. Görüşmek üzere.
Görüşürüz, saygılar.
Bay bay.
Charmy'yi banlasanıza chatten.
Allah'a emanet olun.
Ben de bana da Allah'a emanet. Görüşürüz.
Ne oluyor ya? Niye drop giriyor şu an? Twitch serverında mı sıkıntı var acaba?
Twitch. Bye bye.
Böyle 3000'e 4000'e iniyor çıkıyor geriye.
Yok bizde.
Ha, girmiyor mu? Okey tamam. Ah pardon! Ya sikinde değil, coin kasıp duruyorlar. Manyak amına.
Abi nereye gideceğiz?
Miyafis geldi her yere link ata ata geliyor mu?
Cinli köydeyiz.
Sana beni kes sana.
Senin ben.
Teşekkür ederim.
Bisikletle dolaşıyor.
Böyle Rivals'ı ya.
Şey pardon yok şuraya al.
Bak, harekete
Sorgu çok kötü bu arada.
5 tane mi var?
Bu benim kaderim, bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Dur dur kanka. Kanka.
Amına kodum.
Oğlum araba giderken inilir böyle, çevrene baksana.
Oğlum öyle nasıl bir şey ya? Sercan'ı duydum bak. Sercan'ı duydum. Sercan'ı duyunca dank etti bak yine. Dank etti. Dur bir dakika. Sercan'ım. Ne yapıyorsun?
Ne yapabilirim oğlum?
Uyuyor musun lan?
Evet.
Sercan'ım şimdi sana bir haberim var.
Kaç milyon dolar es?
Yok, dolar es değil, dolar es değil.
Katar dinarı mı?
950 Bitcoin turnuvası var. 950 Bitcoin.
Ha,
950 Bitcoin'lik Blowdown, Vampire Blowdown turnuvası Serçim. Çabuk gelmen lazım, çabuk.
Yoldayım o, bence dolar olmasın.
Haydi bakalım.
Geliyorum.
Gel.
Bak kanka, çevrene bak ya.
Sen konuşmasan da ben anlarım çünkü en iyi ben tanırım seni. Ben anlarım, sakladın seninledir duvarların.
Sağlam yıkılmaz sanıyorsun. Sen öyle zannet, ben anlarım. La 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 la. Anlarım ki sonbaharsın. Şimdi boş sokakların la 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 la.
I think the girls with their nails done now.